Ne yaptın Barış ya?
Gülümse 333'te 333. Tamam.
Evet be.
İmkansız başarıyoruz bu arada. Abilere selam, çatışmaya devam ki.
Uçur bizi Barış abi.
Arkadaşlar etrafımızda 3 takım var ama sıkıntı değil. Bizim de Ece seçkinimiz var.
Ama biz çatıda bekleyelim. Ece hallet.
Evet ama Altın Dorado'ya gidenler var. Birisi orayı korusun.
Abi bizi buraya niye atlatıyorsun?
Altın Dorado'ya kimse gidemez çünkü Altın Dorado bizim.
Tamam siz sıkıntı yapmayın, ben çözüyorum.
Yine mi bu civciv ya?
Sıkıntı yok, bende burası. Araba kontrolde kalsın.
Arabayı aldılar.
Tamam ben kullan. Araba sakin ol. Araba sakin ol. Abi hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bu 1090, 1094 neymiş böyle ya?
Arabayı ben çıkartıyorum. Siz keyfinize bakabilirsiniz.
Budur ya, takım ruhu işte, adrenalin, her şey burada var.
Gold Mirado gidemez arkadaşlar çünkü Gold Mirado
Ecan mermim yok.
Evet, yalnız
biliyorsunuz ki
Mermim yok. Mermim yok.
arkadaşlar bu arabayı
Vurman lazım.
bana
Mermim yok. Mermim yok. Mermim yok.
ya
Mermim yok. Bunun mermisi lazım bana. Tamam. Çok güzel.
Beyler.
ekibimize en iyi Win 94 kullanan var mı? Ona bir armağanım var.
ben
O zaman buyurun, size bir Win 94 armağan ediyorum.
ver.
Ecan'ım loot durumunuz ne? Silah durumunuz buldunuz değil mi?
Hiç güzel değil. Hayır, hiç silah bulamadım. Hiç iyi değil lootum.
Bir dakika Roy'cum gelir misin bir saniye? Silah yok çünkü. Loot'u yokmuş. Bir saniye gelin buraya hemen, hemen var bizde bir şeyler.
Evet, hiç silah yok elimde. Tabancayla dolaşıyorum.
Hemen buraya bir sergi. <laughs> Buraya gelmeniz lazım şu an. Silahları abi, silahları da atın.
Geliyorum.
Silahları da atın.
<laughs> Evet. Den dereren den diririn din.
<laughs> Bak bak nasıl.
Alright, thank you. Hep sizle oynamak istiyorum. Hiçbir uğraşmaya gerek kalmıyor. Adam öldür de loot buldu. Oo, M4.
Kullanmadığım bir şeyler varsa biz de alabilir miyiz oyunu?
Ay çok tatlısınız. Tamam arkadaşlar, hemen lootumu tamamlıyorum. Tamamım.
Bak M4'üm gitti. M4'ümü alayım bari, her şey yapmışlar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs>
<laughs> Oğlum M4'üm verin lan, mermilerim, her şeyim gitti benim.
Çok incesiniz.
Benim her şeyim gitti.
Arkadaşlar
Ama sergiyi siz açtınız, ne yapabilirim?
yok yok, ben çaldım ama sıkıntı yok.
Mermi verin bari lan.
<laughs> Çaldım. Veriyor veriyor, 556 gelin vereyim.
Oğlum iki silahımla mermi yok.
Gel gel gel.
Fazlalarımı da atıyorum yalnız.
Gel gel, 556 attım.
Ne şey, her şeyim gitti benim.
Attım attım, 556 attım buraya.
Kar <laughs> 98 kimin? Yanlışlıkla ben aldım.
Benimdi benimdi. Al abi, Winchester verdim sana.
Benim.
Bu arabayı buradan nasıl çıkartacağız?
Dürbünü çıkartamayacağız.
Çok güzel soru.
Ağıt yakacağız başında.
Herkes bir el atsın, iteceğiz o arabayı.
Gitti güzelim Mirado.
Başka türlü çıkmaz.
Bana bir saniye izin verin ya. Sıkın.
Bence bomba atmamız lazım.
Yo yo, bomba atarsan çok kötü olacak.
Hayır, Mirado'ya bomba atmak yok.
Onu bana at.
Arabayı çizmek dahi yok.
O zaman başka araba bulup iteceğiz.
Ben o görevdeyim şu an.
O zaman bir çekici mekici bir şey çağıralım.
Hani siz bir çekicileri arayın.
Tamam. Ben de bir araba bulmak için biraz uzaklaşıyorum.
Ya Roy, sen çok çekici bir insansın. Çeksene arabayı.
Evet çok.
Ay çok iyi espri. Ne yaptın Barış ya?
Ben lobiye dönüyorum ben şu an.
<laughs>
Sen evet, bir çay iç, bir çay iç Roy.
Bence bunu bir Miramar uçağının arkasına asalım. Bütün Miramar halkı bu espriyi duysun.
Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik ya. <laughs>
Biliyorsunuz değil mi? Eğer win alırsak size oyun parkında konser vereceğim.
Vallahi sen oyun parkında konser ver.
Tamam, çok güzel.
Sana bu dansı özel yapacağım. Bak bak bak.
Çok güzel bir playlistim var.
Bu dansımı orada harcamak istiyorum.
Dört gözle bekliyorum.
Nasıl?
Çok çok hoş. Kesinlikle çok hoş.
Sen yeter ki söyle, dans bizden.
Kesinlikle çok hoş. Bunu isterim.
<laughs>
Çok iyi dansmış, bir daha yapma Barış.
Çok iyiymiş, bir daha olmasın.
İleride bir tane buggy var.
Zaten araba mı arıyorsunuz?
Saat 12 yönünde, evet.
Evet, araba arıyoruz.
Sağda bir adamcık var.
Çünkü Golden Mirado istiyoruz.
Enemies ahead!
Şurada şurada.
Enemies ahead!
Büyük büyük çatışma var.
Gördüm.
Önümüzde. Tamam, ben cam basıyorum. Beni bir saniye koruman lazım. Zaten senin vurduğun onu gözüktü ya.
Bitti.
Geri dönelim, geri dönelim. O takım arkadaşlar oyuna çıkar zaten sen vurdun diye.
Tabii tabii.
Çok güzel.
Hiç şeye gittiniz mi? Yarış pistine gittiniz mi? Tur atabildiniz mi orada tam tur?
Vallahi ben hep denedim, olmadı.
Vallahi ben dönebiliyorum.
Ne yapalım? Gidelim mi?
Çekilmesinler diye.
İkisi de orada. İkisi de orada naklar.
Tamam. O onu kaldırmakla uğraşacak.
Tamam, ben düşürdüm.
Cam bas, cam bas, cam bas. Bin arabaya, bin arabaya.
Biz de arabayla ez.
Otomatiği çekelim iyice. Otomatik, otomatik. Herkesin otomatik olsun. Hadi bakalım.
Tamam.
Ez arabayla ez direkt ez.
Uçuyorum üstlerine.
Aynen.
Tamam, go. Bak bak, tam önümde, sağımda, şurada.
Enemies ahead!
İkisi de
Burada burada.
Seni patronumuz vuracak.
Abi.
Seni patronumuz vuracak. <laughs>
Yalnız var ya, ellerim ellerim terledi ya. Huh!
Güzel, nice.
Harikasınız ya. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Mükemmel bir windi.
24 tane de kilci kaldık, gayet iyi.
Evet.
Ellerinize sağlık. 4.
Bakalım bugün ne olacak, ne yapacağız?
Now I gotta say goodbye.
Ağlama, canını yerim ben senin.
Heyecandan abi. Türkmenistanlıyım abi. Arkadaşım aşağıda bir öldürmüyor seni.
Tamam tamam, gel gel. Canını yedim, özür dilerim, gel gel abi.
Abi. Abi.
Ev. Bomba atarlar mı? Bomba çekti. Çatıda geziyor biri.
Oğlum bu tanıyor mu bizi? Bu tanıyor lan. Yo nereden tanıyacak oğlum? İHB diye bir adam.
Senin takipçiniz biz.
Ah.
Türkmenistanlıyım abi. Arkadaşım aşağıda öldürmüyor seni.
Tamam tamam gel gel. Canını yedim, özür dilerim, gel gel.
Abi. Vallahi.
Abim.
Abi vallahi kurban olurum. Hayatımda ilk defa seninle.
Ben de senin kurban. Gel gel gel, in aşağı gel.
Heyecanlıyım abi vallahi.
Kaldır lan arkadaşını, ölüyor çocuk. Çocuk ölüyor. Lan!
Vallahi bak.
Oğlum bu tanıyor mu bizi?
Heyecandan ağlıyorum abi.
Ağlama, canını yerim ben senin.
Heyecandan ağlıyorum.
ID'ni ezbere biliyor musun? Çabuk söyle. Lan oğlum kaldır sana.
Aa yazıyor kağıda.
Lan şunu söyle, tanıyor mu beni?
Öldürmüyor. Gel gel.
Lan gel. Oğlum gel.
Tanıyor hepsi. Senin takipçiniz abi.
Tamam canını yedim.
Vallahi bütün
Gel, ben de heyecanlandım, gel. Gel gel.
gel gel.
Oğlum öleceksin, canın çok az.
Öldürmüyor. Yok abi. Aydım'ı vereyim abi sana.
Ver ver. Biri geliyor. Arkada gelen sizden mi? Bu sizden mi?
Gel.
Lan oğlum bunlar niye kaldırmıyor seni? Bunu duymuyor mu bizi?
Mezarcı abi.
Alo he.
Korkuyor korkuyor.
Mezarcı abi.
Kaldır kaldır kaldır. Efendim.
Teşekkürler abi. Seninle denk düştük
Tamam ben teşekkür ederim.
Vallahi.
eyvallah.
Lan bu çocuk vuracak beni. Lan bu vuruyor.
Gel.
Vurma vurma vurma.
Vurayım ben. Dur bekle bekle.
Nadir.
Bu bizi tanımıyor.
Nadir vurma Nadir.
Kanka bizi tanımayanı vurdum. Gel. Vurdum onu.
Nasılsın abi?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Gel gel. Biri daha var.
İyi çok şükür abi.
Bu tanıyor mu bizi?
Yo bu tanımıyor galiba. Biz tanıyoruz da.
Eyvallah kankam.
Seni sürekli izliyoruz abi.
Kanka ID'nizi ezbere biliyorsunuz mu? Size bir iyilim dokunsun. Bir uce muce yollayayım hadi.
Abi Aydın'ın bir dakika bakayım. Bir dakika abi.
Diğer arkadaşın nerede? La ne yapıyorsun?
Vallahi abi 15 yaşındayım.
Tam
8 aydır seni takip ediyorum. Birden geleyim sana. Yoğurt pas alayım diye. Ama ben YouTube'dan falan bir şey anlamıyorum.
senin
Aydın'ı vereyim mi abi?
ver abim, canını yerim ben senin.
Senin Allah'ına kurban. 6 6 4. Ben Türkmenistanlıyım abi.
6 4 Türkmenistan'a selam olsun.
3.
Araba geldi. 6 4 3 seri söyle çabuk. 6 4 3 geldim.
Gel abi içeri.
Tam gitme çok. Oğlum oradalar, gel buraya gel.
6 4 3.
Evet 6 4 3
Ondan sonra 4 4 0
4 0 lan 8 5
8 5 8 5. Ondan sonra 0 7
0 7 seri söyle.
Haberi geldi, haberi geldi.
5.
5. Tamam. Vuralım
Tamam abi.
Abi bir dakika abi.
şunları gel.
Gel abi. Helal.
Vurdum vurdum vurdum, tamam tamam.
Oha.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Vallahi videoda mısın abi?
Canını yerim, yayındayım ben. Gel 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 gel.
Mezarcı abi bir dakika söyleyeyim mezarcı abi.
Tamam gel lan gel, söyleyeceğiz.
Biliyordum biliyordum abi. Senin yayındasın diye biliyordum. Arkadaşlara dedim. Yayını izliyorum şu anda o bir telefondan.
Tamam şimdi senin ID'ni söylüyorum şimdi. Bak
Bir dakika
Tamam.
6, bak 6 4 3 4
abi.
3
0 8 5 0 7 5.
8 0. Evet abi.
Tamam, senin kaç?
Allah'ına kurban senin.
Diğeri de söylesin.
Tamam abi.
Mezarcı abi. Mezarcı abi.
Türkmenistan'a selam. Söyle kardeşim, canını yedim seri bak, çok güzel bir oyun kaçıyor ki rekoru falan.
Eyvallah abi, bir dakika sana vereyim abi. 5 5 2
5 2
4 2
4 2
Yani neden?
1 4 9 0
1 4 9 0
37.
37. Kankam seviyorum sizi. Allah'a emanet olun, tamam mı? İyi ki varsınız kankam.
Teşekkürler abi.
Selamlar sevgiler olsun.
Ah be. Birini çaldım ama çok pis yedi. Abi şu an adamlar o kadar zor durumda ki. İnanılmaz ya. Dur bakayım dur. Şunlarla biraz oynayalım. Neyle sıkıyor? DP28 var galiba. Yalnız var ya, adamlara üzüldüm ha. Çok hüzünlü değil mi abi şu durum? Bana mı öyle geliyor? Böyle inceden bir içim burkuldu. Böyle bir cız etti. Bir de orada iki kişi var ha. Birbirlerini kaldırıp kaldırıp duruyorlar. Ayılıp ayılıp bayılıyorlar. Birinde gazoz, diğerinde limon varsa artık. Bak ince. Başka bir durum yok değil mi lan burada? Yanlış olmasın da. Hadi oğlum bak, beni indirmekten başka şansınız yok. Kafadan. Ulan bir de kamuflaj falan bulmalar. 3. seviye kasklar falan. Bak kırmızı alan da geliyor bak. Fazla uzadı. Bitirelim şunu. Face to face açıktayım. Son mermi de değdi he. Adamlar şamar olanına döndü var ya. Dur, kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm.
Vay be. Yok abi. Kesin bana özel bir tane eleman koydular. Bir tane operatör var. Beni takip ediyor abi. Bana kırmızı alan verip duruyor. Tek işi o. Bir değil iki değil abi. Yok anladım artık, anladım. Acaba Mitrain'le video çektikten sonra mı oldu ya? Evet, olabilir. Olabilir. Adamlar kurtuldu ya lan. Hiç ihtimal vermiyordum ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biraz da şans lazım. Bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Hani böyle şeyler de gelebiliyor başımıza. Her zaman da mutlu sonla bitmiyor tabii ki maçlar. Ama her şeye rağmen keyifliydi. Güzel çatışmalar yaşadık. Ben keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.